Bildiğiniz gibi sonunda Game of the Year iki bin yirmi üç etkinliği gerçekleşti ve etkinlikte yılın oyunu ve diğer ödüllerin verilmesinin yanı sıra pek çok yeni oyun duyuruldu. Hali hazırda bildiğimiz pek çok oyundan da yeni görüntüler ve çıkış tarihleri verildi. Bu arada ben bu sene yılın oyunu ödülünü Baldur's Gate üçün alacağını düşünüyordum, düşündüğüm gibi de oldu. Her neyse, bu videonun konusu o değil. Bu videoda etkinlikte gösterilen oyunlar arasından en çok beklediğim on iki oyunu listeledim. İlk oyun The First Berserker Khazar. Fragmanda ilk dikkat çeken oyunun hafif animemsi bir havada olduğu. Bu tarz oyuna muhtemelen güzel finisher animasyonları ekleyecektir. Ayrıca görsel seviye ve atmosfer çok çok iyi. Souls-like bir oyun gibi duruyor. Bu temaya gerçekten Souls-like yakışır. Yine zor ama eğlenceli bir Souls oyunu geliyor gibi. İkinci oyun uzun zamandır geliştirilen Senua's Saga Hellblade iki. İlk oyunun aşırı ağır ve yoğun bulmacaları ve birbirini tekrar eden aksiyon sistemi sorunluydu. Umarım ikinci oyunda eksikliklerin çoğu giderilmiştir. Bayağıdır geliştirilmesine karşın nedense içimde kötü bir his var ama fragmanda gösterildiği kadarıyla ortam, atmosfer falan gayet iyi duruyor. Bayağı da iyi bir sinematik anlatım sunacak gibi, özellikle psikoz hastalığı üzerinden. Henüz daha net bir çıkış tarihi verilmese de oyunun iki bin yirmi dörtte çıkacağı söylendi. Rise of the Ronin gösterildi. Yapımcı şirket bayağı sağlam aksiyon oyunları yapmış bir şirket. yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte çıkacak oyun fragmandan anlaşıldığı kadarıyla hikayeye bayağı odaklı ve oynanış olarak çeşitli bir oyun geliyor. Exodus uzayda geçen bir rol yapma oyunu. Grafiksel açıdan fena gözükmüyor. Oyunu farklı kılan unsuru zaman kavramı. O da hikayesel olarak oyunu etkileyecektir ama zaman farkını nasıl bir mekaniğe çevirecekler merak ediyorum. Farklı gezegende farklı zaman ilerleyişi falan olacak yani. Çok sağlam geliştirici firmalar da var oyunun içinde. Güzel yapılırsa çok sağlam bir şey gelmesi kaçınılmaz duruyor. Atmosfer olarak falan bayağı hoşuma gitti, bekliyorum. Light No Fire, No Man's Sky'ın yapımcılarından gelen ve yeni duyurulan bir oyun. Yapımcılar dünyanın boyutunun çok fazla olduğunu iddialı sözlerle belirtmiş. Co-op oyun modlu büyük ve detaylı bir dünyada geçen bir hayatta kalma oyunu kendisi. Özellikle şu arkadaşlarla ejderhalara binip gezme falan bayağı ilgimi çekti benim. Jurassic Park Survival bayağı bayağı dinozorların olduğu bir adada hayatta kaldığımız bir first person survival oyunu. Oyun dinozor temalı bir oyun olduğu için canlı yapay zekası büyük önem arz ediyor, umarım başarılı olarak çıkar. Yedinci oyun arkasında eski Rockstar çalışanlarının bulunduğu, insanlar ve robotların beraber iç içe olduğu ve Tokyo'da geçen Last Sentinel. Skull and Bones Ubisoft'un yeni yapımı on altı Şubat iki bin yirmi dörtte geliyor. Aslında bu oyunla ilgili öyle çok bir beklentim yok. Sadece piyasada korsan temalı oyunlar az olduğu için merak ettim. Black Myth Wukong yirmi Ağustos tarihini verdi. Gamescom videomda da beklediğimi söylemiştim bu oyunu. Hele boss savaşlarındaki çeşitlilikle ve garip ama harika gözüken yapısıyla bayağı beklentilerimi kapsayan bir oyun. Hideo Kojima'nın Cloud Gaming teknolojisiyle yapıyor olduğu ve içinde pek çok tanınan isimlerin de olduğu bayağı da bir sinematik hikaye vaat eden yeni bir oyun O D duyuruldu. Ayrıca dediklerine göre film oyun karışımı bir yapım olacakmış. The Casting of Frankenstein yine bir korku oyunu. Oyun Dead by Daylight evreninde geçiyor, yani fragman az çok ilgimi çekti. Özellikle bu ekip sahneleri samimi duruyor, bekliyorum bunda. No Rest for the Wicked tepe kameralı, özellikle atmosferiyle ilgimi çeken aksiyon R P G temalı bir oyun. Oynanışı falan da güzel duruyor, beklenir. Bu videoda Game of the Year etkinliğinde gösterilen ve en çok hoşuma giden on iki yeni oyunu listeledim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.